Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube'daki 4000 saat izlenme süresini hızlı bir şekilde tamamlayabiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. 4000 saatten ziyade daha doğrusu arkadaşlar izlenme saati sınırını nasıl tamamlayabiliriz sizlerle beraber hepsini inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Ekranda şu anda bizim bir YouTube kanalımız var. Bu YouTube kanalında bir tane video paylaşmıştık biz 2 yıl öncesi, 1 saatlik bir video. Şimdi piyasada bazı arkadaşlar 4000 saatin hızlı bir şekilde tamamlanacağına dair birkaç tane site önermişler. Bizler de bugün bu siteyi deneyeceğiz. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Bunları test etmeye çalışacağız. Bu arada baştan söyleyeyim, bunlar kesinlikle tavsiye ve öneri değildir arkadaşlar. Onun haricinde bu işlemlerin kanıtını büyük ihtimal gösteremeyiz. Çünkü izlenme süresi bayağı bir geç geleceği için onu büyük ihtimal burada gösteremeyeceğiz. Sadece sitenin mantığından ve nasıl sipariş işlemleri gerçekleştirebildiğinden bahsedeceğiz. Hadi piyasadaki dönen muhabbetleri bir inceleyelim. Bu işlem için sizlerle Anamaya sitesini kullanacağız. Bu sitede arkadaşlar incelediğimizde birçok sosyal medya platformlarını bizlere hizmetler sunuyor. Sosyal medya hesaplarınızı, kendi hesaplarınızı geliştirebiliyor musunuz? Bizler link açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Bakmak isteyenler bakabilirler arkadaşlar. Buradan direkt olarak ücretsiz yol butonuna tıklayıp siteye kayıt olarak giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yapma aşaması, kayıt olma aşaması asla YouTube kanalınızla alakalı bir bilgi paylaşmıyorsunuz. Zaten sizden böyle bir bilgi de istenmiyor. Direkt olarak kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Biz de siteye giriş yaptık. Giriş yaptığımız gibi karşımıza bu ekran çıkıyor. Burada arkadaşlar farklı farklı platformlar var. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bizler direkt uzatmadan YouTube butonuna tıklıyoruz. Kategori kısmına tıklayınca da burada sadece YouTube'la alakalı kategoriler karşımıza çıkıyor. YouTube izlenmeler, aboneler, beğeniler vesaire tarzında birçok aslında paket var. Tabi bunların işe yarayıp yaramadığını mutlaka sonraki videolarda falan da inceleyebiliriz, güzel bir talep gelirse. Ben direkt 4000 saat izlenme süresi kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğiz. Burada mesela ben video öncesi araştırdığımda bizlerden belirli şartlar istiyorlar. Mesela en az 3 dakikalık video olması zorunlu diyor. Mesela en az 5 dakikalık video olması gerekiyor diyor. Bunlara göre seçimlerinizi yapmanız lazım. Buradaki süreleri niye istiyorlar çok da bir fikrim yok açıkçası. Tıkladım. Geliyorum YouTube kanalına. Herhangi bir videoyu seçiyorum ve bağlantısını şöyle kopyalıyorum. Ardından bunu gelip link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme saati miktarına buraya giriyorum. Burada arkadaşlar mesela 100 saat girelim. 100 saat gerçekten gelecek mi gelmeyecek mi? Bunları inceleyebiliriz. Sipariş ver deyip direkt olarak sipariş işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bizler tabi buradaki etkileşimi kendimiz analiz kısmından kontrol edebiliriz. Ama bunun arkadaşlar gösterme işlemi sizlere büyük ihtimal sağlayamayız. Çünkü aradan bayağı bir süre geçmiş olacak. O süre içerisinde bunu göstermenin çok da bir anlamı olmayacak. Kısaca sipariş bu şekilde veriliyor. Sitenin mantığına bakacak olursak bakiye ekle kısmına geldiğimizde buradan bakiyemizi ekleyebiliyoruz. Sayfayı şu aşağıya kaydırdığımızda burada bizlere görevler de veriliyor arkadaşlar. Bu görevleri yaparak ücretsiz para da kazanabiliyorsunuz. Bu arada satış ortaklığı bölümü de var. Buradan da ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada mesela site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Referans mantığını biliyorsanız arkadaşlar sizin linkinizi birinin siteye giriş yapıp bakiye eklemesi gerekiyor. Eklenen bakiyeden bir miktarını sizler site içerisinden kazanabiliyorsunuz. Bizler de buradan kazandığımız miktarı çekip site içerisinde kullanabiliyoruz. Sipariş emrinde sorun yaşarsanız önceki siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Destek sisteminde arkadaşlar sorun yaşarsanız destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece YouTube kanalımızda bu etkileşimlerin gelmesini bekleyeceğiz. Bunlar da zaten ilerleyen vadelerde istemli olursa mutlaka onun da şeyini gönderebiliriz. İstatistik kısmını gönderebiliriz. Bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.